Evet, Frida'nın Python arayüzünü kullanarak uygulamada değişiklik yapmayı başardık. Bir metni değiştirdik. Şimdi uygulamayı kapatıyorum ve yeniden açıyorum. Biz bu değişikliği yaptık. Bakın, burası tekrar ayarlar oldu. Ama aslında yaptığımız işlem manuel olarak yaptığımız değişiklikten çok da farklı değil. Neden değil? Çünkü scriptimiz kullanışlı değil. Biz bağlanacağımız uygulamanın adını hardcoded olarak script'in içerisine gömdük. Arayacağımız metni script'in içerisine gömdük. Yazacağımız metni yine script'in içerisine gömdük. Biz farklı bir uygulamaya bağlanmak istersek ya da ayarlar dışında farklı bir metni değiştirmek istersek script'in içerisinde değişiklik yapmamız lazım. Her seferinde bizim bu Python script'ini değiştirmemiz lazım. Bunu nasıl daha jenerik bir hale getirebiliriz? Daha kullanışlı bir hale getirebiliriz? Bu üç parametreyi kullanıcıdan isteyebiliriz. Kullanıcı hangi uygulamaya bağlan derse ona bağlanırız. Neyi değiştir derse onu değiştiririz. Ne yaz derse onu yazabiliriz. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Bellekte bul değiştirin. Bir sonraki sürümüne geçelim. Bu iyileştirmeyi yapmak için Python'un argparse kütüphanesini kullanacağım TextWrap ile beraber. Bu kütüphane kullanıcının komut satırından verdiği parametreleri alarak işlememizi kolaylaştıran bir kütüphane. Kütüphanenin kullanımı hakkında detaylı bilgiyi 6. satırdaki linkte bulabilirsiniz. Detaylara girmek istemezseniz tek yapmanız gereken, eğer farklı bir kendi yazdığınız script içerisinde bunu kullanmak isterseniz 7. satırla 20. satır arasındaki kodu kopyalayıp parametrelerin değerlerini değiştirmek. Bu kütüphane ne yapıyor? Diyor ki sen komut satırından app adında bir parametre alacaksın. Bu bizim bağlanacağımız uygulama. -b ile bir parametre alacaksın. Bunu vermek zorundasın. Bu gerekli. Bu bellekte arayacağım metin. -d ile bir parametre almak zorundasın. Bu benim belleğe yazacağım metin. Bunu da vermek zorundasın. Required true diyor. -i ile de RWX, read write execute formatında bellek korumasını parametre olacaksın. Bunun default değeri W, vermek zorunda değil kullanıcı diyor. 20. satırda da kullanıcının verdiği parametreleri komut satırından alıp bu nesnenin içerisine yazıyor. Biz arguments nesnesinin içerisinden bağlanacağımız uygulamayı, arayacağımız metni, yazacağımız metni alabiliyoruz. Bunları doğru alıp almadığımızı görmek için ben bunların hepsini print fonksiyonuyla beraber komut satırına bastım arkadaşlar. Eğer bizim verdiğimiz parametreler doğru bir şekilde terminale yansırsa bu şu demek: biz kullanıcıdan artık parametreleri alabiliyoruz. Bunları kendi scriptimizin içerisinde kullanabiliriz. Script'in bundan sonraki kısmı BBD01 ile aynı. BBD02'nin, bellekte bul değiştir 02'nin amacı sadece bu parametreleri alıp alamadığımızı görmek. Bir sonraki iterasyonda da bunları JavaScript'in içerisine gömmeyi öğreneceğiz. Şimdi bir deneyelim.
Python 3 bellekte bul değiştir 02'yi çalıştırdığımda bakın hatayı aldım. Diyor ki bunun kullanımı şöyle: bellekte bul değiştirin yanına bulmak istediğin metni yazacaksın. Değiştirip üzerine belleğe yazacağın metni vereceksin. En sona da uygulamayı vereceksin diyor. Deneyelim. Bellekte bul değiştir 2 -b, çok önemli değil ne yazdığımız, çünkü bunları zaten uygulama kullanmayacak. Ve uygulamamızın adı da com app deneme olsun. Beklentim bunların komut satırına yansımasıydı arkadaşlar. Bakın bunlar komut satırına bizim verdiğimiz şekilde yansıdı. Biz artık parametreleri kullanıcıdan alabiliyoruz. Bir sonraki aşama bu parametreleri artık JavaScript'in içerisine gömmek.